Ha bizim Ceylan'ın ya. Vardır böyle antik kontinent esprileri onun. Hadi kahvaltıya. Şunları soğutmadan yiyelim. Kahvaltı yanıyor. Oo. O ölmüşüm ya. Dün saçma saç bir perarı duruyorum hala. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu hiç iyi olmadı. Ben alışırım çünkü. Her gün isterim. i̇yi neyse ki bu son olacak. Ay aman bir güzel şey de bir kere yapın olur mu? Elinize yapışır çünkü. Yok ben onu kastetmedim. Neyi kastediyorsun? Ayrılalım Devin. Ne? Yani biz daha sevgili miyiz onu da bilmiyorum ki. O yüzden yol yakınken hani ikimiz için de en hayırlısı bu. Ne diyorsun sen ya? Ayrılalım diyorum. Dün geceki saçma evlenme teklifinle mi alakalı? Ya bak ben bu şekilde çok ilişki yaşadım. Anladın mı? Adına ilişki mi ilişki demedim. Adına hiçbir şey demedim zaten. Evet. Ama bana diyorsan ki bu formatta aslan gel eyvallah böyle ilişki yaşayalım tamam varım. Yatak kalkarız. Sonra araya zaman girer, birbirimizi bir parça özler. Ne diyorsun oğlum sen? Kalkar. Sana diyorum ki, sen benim için çok önemlisin. O yüzden senin üzülmeni istemiyorum. Ya sen kimsin lan beni üzecek? Evin, bir saniye sakin ol. Gel bak otur. Şöyle. Ya bırak! Allah Allah, üzecekmiş. İstediğimi yaparım, istediğimi yapmam. Sana ne? Sen niye celallendin ki şimdi? Asla konuşma! beni istemiyorum diyor bir de ya. Sen kimsin benim adıma kararlar vereceksin ya? Sana ne? Sen bırak Sen niye sinirlendin bu kadar ya? Sen şu an neye sinirlendin? Sana neye sinirlendiğini söyledim Neden benden erken davranmadın diye sinirlendin? Sen dün teknede benden ayrılmayacak mıydın? Ayrılmayacak mıydın teknede? Efendim? Evet. Sana istediğini veriyorum. Neyin şovu bu?